Son teknolojiyle donatılmış yerli ve milli otomobil TOGG, Ödemişlilerden yoğun ilgi gördü. Türkiye'nin seksen bir ili gezdirilerek vatandaşlara tanıtılan TOGG, Anadolu kırmızısı rengiyle Hükümet Konağı önünde sergilendi.
Gerçekten e, milli arabamız e, Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanı'na bindik. Bizim inanın tüylerimiz diken diken şu anda.
Evet, evet.
Gerçekten çok duygulandım. Bir mühendislik harikası. Allah yapan mühendislerimize, devletimize, Cumhurbaşkanımıza Allah razı olsun. Çok büyük bir gurur. Ee, çok teşekkür ederim. Başkanım buyurun.
Ee, Cenab-ı Allah hamdü senalar olsun bu günleri bize yaşattığı için. Ee, bu e, ara, milli arabamızda emeğe geçen tüm mühendislerimize Allah razı olsun hepsinden de. Allah daha iyilerini milletimize sunmayı nasip etsin. Milli gururumuzu şu anda yaşıyoruz. Ee, vallahi çok heyecanlıyım başkanım.
Aynen başkanım.
Ee, devletim, Allah devletimize zeval vermesin.
Allah razı olsun. Amin. Amin.
Ee, Cumhur İttifakı olarak bunların daha iyilerini milletimize sunacağımızdan kimsenin de şüphesi olmasın. Ee, Cenab-ı Allah sahip olanlara da nasip olanlara da kazasız belasız kullanmayı nasip etsin. Ee, daha iyilerini görürüz inşallah. İnşallah.